Arkadaşlar selamünaleyküm. Sevdası vatan olanın imtihanı asla bitmez bu topraklarda dostlar. Niye böyle bir şey söylediğimi videonun sonunda çok iyi anlamış olacaksınız. Cumhuriyet tarihinden bu yana ABD'nin Rusya'nın iç işlerine karıştığını görebilirsiniz. İngiltere'nin Irak'ın iç işlerine karıştığını da görebilirsiniz. Almanya'nın Lübnan'ın iç işlerine karıştığını görebilirsiniz. Ya da Fransa'nın Afrika'da bilmem ne ülkesinde bırakın iç işlerine karışmasını, darbe yaptığını bile görebilirsiniz. Ancak hiçbir yerde, bakın Birleşmiş Milletler harici söylüyorum bunu, 10 ülkenin bir araya gelip bir ülkenin iç işlerine müdahalede bulunduğunu göremezsiniz. Ne zaman gördük biz bunu? Cennet mekan Abdülhamit Han zamanında. Aynı amellerinin peşinde koştuklarını, yine aynı oyunlara başvurduklarını, Batı'nın özgür bir Türkiye'den nasıl korktuğunu göreceğiz şimdi. Bu video bir araştırma videosu dostlar. Hassas noktalara değineceğiz. Bu yüzden özellikle genç neslin bunları duymasında fayda görüyorum. Bu densiz büyükelçiler meselesinde her vatansever gibi ben de siyasilerinden sivil toplum örgütlerine, akademisyenlerinden öğrenci birliklerine, siyasi partilerden sade vatandaşlara kadar herkesin bir olup devletinin yanında olmasını beklerdim bir bütün olarak. Oldu mu böyle bir şey? Maalesef olmadı dostlar. Peki neden biz bu hale geldik? Bu arada dünyada vatandaşlarının kendi ülkelerine aidiyet duygusunu yitirmeye başlayan tek ülke biz değiliz. Buna emin olabilirsiniz. Öncelikle bu Z kuşağı meselesini bilmeyenler için biraz açalım dostlar. Dünyanın en büyük çocuk sayımı verileri üzerinde araştırmalar yapan vakfı Annie Casey Vakfı 1980 ve 1995 yılları arasında doğan nesle Milenyum kuşağı olarak bilinen Y kuşağı demektedir. Bu neslin en büyükleri şu an 40'lı yaşlara çoktan girmiş durumdalar. En küçükleri ise 26 yaşın üzerindedir. Bu nesil bakın sosyal medya ya da akıllı telefonları internetle ilk tanıştıklarında bile liseyi çoktan bitirmişlerdi. Ve çok büyük bir kısmının bırakın cep telefonunu, bilgisayarlara erişimi bile yoktu. Bu nesil yüzde olarak çok büyük bir kısmı ailesiyle yaşayan, örf, adet ve ananelerine bağlı, o yıllardaki yüksek terör olayları, Balkanlardaki meseleler, Karabağ işgali gibi nedenlerle milliyetçi duyguları yüksek ve çeşitliliği değil daha fazla kendi aidiyetlerine odaklı bir nesil olarak tarif ediliyor vakıf tarafından.
Bu Y kuşağından sonra gelen nesil işte bu aralar çok fazla gündem olan Z kuşağı denen kuşak. Eni Kasey Vakfı'na göre bu kuşak 1995 yılı ile 2010 yılları arasında doğan kuşağın ta kendisi. Yani 11 yaş ile 25 yaş arasındaki bu nesil Eni Kasey Vakfı'na göre Z kuşağı oluyor. Bu kuşağın ise neredeyse okula ilk ayak bastığı yıllardan itibaren internete, cep telefonuna ve bilgisayara erişimi söz konusu. Ve 15-25 yaş aralığı araştırmaya göre %98 oranında en az bir sosyal medya ağına kayıtlı ve bu ağlara bağımlı durumdalar. Ama kimse bu Z kuşağının son kuşak olduğunu sanmasın dostlar. Çünkü Eni Kasey Vakfı gibi birçok otorite şu an en büyüğü 10 yaşlarında olan bir alfa kuşağının yaklaşmakta olduğunu açıklıyor. Ve Avustralya'daki McCrindle İnsan Popülasyonu Araştırma Merkezi bu alfa kuşağının en maddi ve teknolojik olarak en okur yazar nesil olacağını bildirmektedir. Yani sosyal medyanın popülaritesini yitirmesinin ardından çok okuyan ve araştıran bir nesil gelecek uzmanlara göre. Şu anda Z kuşağının hangi durumdan şikayetçi dünya? Okumayan, araştırmayan, tarih bilmeyen bir neslin geldiğinden şikayetçi dünya. Videolarda, sokak röportajlarında en basit sorulara sadece kahkaha atarak bilmediğini söyleyen gençleri gördüğünüzde ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır. Bu arada bu gençlerin hiçbirinin suçu yok dostlar. Sözlerim yanlış anlaşılmasın. Dünya bunu kendine yapıyor. Sosyal medyaya sınırsız özgürlük bu gençlerimizin günlerinin büyük bir kısmını burada geçirmesini sağlıyor ve dünyadan bir haber yaşamalarını sağlıyor. Siz bana ne diyebilirsiniz ama bu durumu kullanan çok tehlikeli insanlar, şirketler, hatta ülkeler var. İşte bu üç kuşak nesli bu yüzden anlatıyorum. Videomun başında bahsettiğim bu densiz 10 büyükelçinin Türkiye'ye adalet konusunda adeta nota gibi bildiri yayınlayarak Türkiye'yi uyarması karşısında başta siyasilerimizin ve halkın da bazılarının ne olacak dostane şekilde uyarmışlar gibi yorumları bu ülkede infiale yol açmalıydı dostlar. Büyük Türk Devleti'nin, Necip milletinin tüm fertleri devletinin ve deport açıklaması yapan devlet yöneticilerinin arkasında durmalıydı. Çünkü bu konu partiler üstü bir konudur ve Türk devletine doğrudan müdahaledir ve hadsizliktir. Ancak karşılaştığımız manzara ne oldu? Milleti böyle durumlarda bir araya getirmesi gereken bazı siyasi partilerden tutun siyasetçilere kadar bunların içerisinde neredeyse bu densiz büyükelçilere alkış tutanlar bile oldu. Nereden alıyorlar bu cesareti? İşte az önce söylediğimiz okumayan, araştırmayan, kendini olduğu hali beğenmeyen, tarihinden bir haber, devletiyle beraber nasıl bir güce sahip olduğundan habersiz büyüyen sosyal medya bağımlısı Z kuşağından.
Hepsi için söylemiyorum bunu, bakın yanlış anlaşılmasın lütfen. Bu kuşağın içerisinde çiçek gibi, zehir gibi akıllı, maneviyatı zirvede, vatanına bağlı öyle bir nesil var ki onların sayısı da asla az değil dostlar. Ancak bizden öncesi bizi ilgilendirmez, babamın yağ kuyruğunda beklemesi benim umurumda değil diyen bir nesli kullanan birileri var maalesef dostlar. Erdoğan'a kadar Cumhuriyet tarihinde yapılmayan bu 10 büyükelçi eliyle müdahale, başta da dediğim gibi cennet mekan Abdülhamit Han'a son günlerinde neredeyse her gün yapılmıştır. Bugün doların fiyatıyla vatanın bölünmez bütünlüğünü bir tutup Osman Kavala'yı bırakalım yoksa ülke batacak yaygarası koparanların yaptıklarının aynısını yaşadı Osmanlı son günlerinde. Siz Osman Kavala'yı bırakalım ekonomi uçacak diye beklerken bir bakmışsınız ülkeyi bu Necip milletin evlatları değil de ABD, Almanya, Fransa Büyükelçisi yönetiyor görürsünüz. Bu gidiş çok tehlikelidir ve önlem alınmalıdır. Bakın size bir bilgi. Boğaziçi Üniversitesi üniversite kalitesinde 90 sıra birden geriledi. Burada olaylar var diye sevinmeyin dostlar, yazıktır. Biz bu neslimize 100 yıldır okullarda dolar fırlarsa bağımsızlığını satabilir, devletinin başında ABD Büyükelçisi olabilir öğretmişiz meğerse. Yanlış olan, hatalı olan tam da burası. Gelelim o özgür basın susturulamaz naraları atıp ülkesini batılı emperyalistlerine şikayet edenlere. 10 büyükelçi çıkıp Türkiye'ye Kavala üzerinden parmak salladığında işte diz çökmezseniz, Kavala'yı bırakmazsanız dolar böyle uçar, mecbur yapacaksınız diye manşet atanlar oldu bu ülkede. Sevinenler oldu. Bakın ben bunları söylediğim zaman sen toplumu ayrıştırıyorsun diyenler oluyor. Bu öyle basit bir mesele değil dostlar. Meseleleri birbirinden ayırmak, öğrenmek zorunda bu toplum. Ekonomimizin kötü gidişi, doların yükselmesi, enflasyonumuzun yükselmesi, bu alçaklara, işgalci emperyalistlere boyun eğmeyi, bağımsızlığını bunlara satmayı asla gerektirmez. Bazı konular maalesef toplumumuzda birbirine karıştırılıyor. Bakın dostlar, gerçek vatansever, devletine aidiyet duygusu olan, yarı aç yarı tok olanından tutun en zenginine kadar bu topraklarda kimsenin batının ne finansal ne de askeri saldırılarından korkusu olamaz. Bir Türk asla emperyalistlerin ne de uşaklarının emri altında yaşamayı kabul etmez, edemez. Eğer varsa ben yaşarım diyen bu adam bu toprakların adamı kesinlikle değildir. İstiklal Marşı'ndan bir haber, şehitliklerimizden bir haber, bayrağımızın renginden bir haber yaşamış bu zamana kadar demektir. Şimdi soruyorum. Uluslararası anlaşmalara göre büyükelçiler bağımsız bir ülkenin iç işlerine karışamaz, kanunlarına mutlak uymak zorundadır. Soralım şimdi, bizim devletimiz bağımsız değil mi de sen bunlara alkış tutuyorsun devletine karşı?
Almanya'da enflasyon 2 katına çıktı. Benzin 2 euronun üzerinde. İngiltere'de enerji kaosu var. Bunlar konuşulmuyor ama Türkiye'de dolar devleti çökertti deniyor. Pandeminin getirdiği zararlar tüm dünya ülkelerinde neden olarak sunulurken bizim ülkemizde enerjide dışa bağımlı olduğumuz halde neden pandemi bir neden olarak görmezden geliniyor? Ekonomik sıkıntı yok diyen yok burada. Sadece Türkiye'de yok bu sıkıntı, bunu bilmenizi istiyoruz. Devletini ekonomiye bağlayarak satma diyoruz burada. Bakın bu yeni kuşak gençliğimizin bilmesi gereken bir şey var. Bu emperyalistler yine aynı taktiğin peşindeler. Abdülhamit zamanında da ülkemizin etrafını sarmakla kalmadılar. İçeride de boş durmadılar. Ne dediler? İstimdat. Ne demek bu? Yardıma gelin dediler Batı'ya. Müstebit dediler. Ne demek bu? Abdülhamit baskıcı ve zorba dediler. Jurnal dediler. Ne demek bu? Bu gazete basıp Abdülhamit'i ve Osmanlı'yı kötülemek demek. Topluma fitne salındı, ajanları vasıtasıyla halk hep bunu konuştu Osmanlı'nın son döneminde. Bakın şimdi Büyükelçi olayında gazetelerin yazdıklarına, siyasi söylemlere, Suriye tezkeresinde alınan kararlara, üniversitelerin eğitim değil başka şeyler peşinde koştukları için kalitesinin 90 basamak birden düşmesine, o gün Osmanlı'nın son günlerinde bu millet ne yaşamışsa bugün Türkiye'de yine aynı şeyler bu millete dayatılmaya çalışılıyor dostlar. Bakın sevgili dostlar, bir söz var. Eğer tarih bilmezsen tarih tekerrür eder. Biz bu yüzden söylüyoruz, bu Z kuşağı eskide kaldı demeye devam ettiği sürece, tarihine, ecdadına yabancı yaşadığı sürece o çok güvendiği batıdan yiyeceği tokada hazırlanmalıdır. İşte bu yüzden bu ülkenin vatanseverleri bir kişilik değil iki kişilik fedakarlık göstererek bıkmadan usanmadan çalışmaya devam etmelidir vesselam diyerek bu videomuza da burada son verelim dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun dostlar.